Selamünaleyküm kıymetli ve güzel kardeşlerim. Peygamber Efendimiz insanlar dört kısma ayrılır buyurmuş. Birinci kısım kalbiyle, diliyle dünyaya tam manasıyla bağlı olan kimselerin halidir. Bu kafirlerin halidir. İkinci kısım ise diliyle ahirete, İslam'a, dine bağlı fakat kalbiyle dünyaya bağlı, bu da münafıkların halidir. Üçüncü kısım ise diliyle, kalbiyle ahirete bağlı olan kimselerin halidir ki bu da sadık, doğru olan kimselerin halidir. Güzel bir haldir. Dördüncü kısım ise kalbiyle, diliyle ahirete bağlı olan kimselerdir. Fakat her yaptığı işi Allah rızası için yapan kimselerdir. Ve o iyilerin, müttakilerin, salih salihaların halidir. Yani uyurken Allah için uyur, yer içerken daha sağlıklı olurum, ibadet-ı taatımı yerine getiririm deyip o niyetle yer, içer, uyur. Yani her ne yapıyorsa Allah rızası için yapar. Ve kendi aralarında bir grup tartışır. Biz cennete girmek için mi ibadet-ı taat yapıyoruz, yoksa cehennemden kurtulmak için mi ibadet-ı taat yapıyoruz deyince bazıları demiş ki gidip Rabiatul Adviye validemize soralım. Onlar da gitmişler evine yakın bir yerde bir bakmışlar ki bir teyze hızlı bir şekilde yanlarından geçiyor. Elinde bir kazma, bir su dolu ibrik var. Soruyorlar, Rabiatul Adviye validemizin evi nerede? Size cevap veremem. Benim acele bir yere gitmem lazım. Hayırdır teyzeciğim, ne acelem var? Ey evlatlarım demiş. İnsanlar iki gruba ayrılmış. Bazıları cennete girmek için, bazıları cehennemden kurtulmak için ibadet-ü taat yapıyorlar. Rabiatul Adviye validemiz elindeki kazmayı gösterir. Ben bu kazmayı cenneti yıkmak için elime aldım. Şu ibriği de cehennem ateşini söndürmek için elime aldım. İnsanlar bilsin ki ibadat-ı taatlar böyle Allah rızası için yapılır. Başka bir şey için yapılmaz. Değerli kardeşlerim, değerli dostlarım, biz ne yaparsak Allah rızası için yaparız. Biz ne yaparsak Allah ve Resulü için yaparız. Allahu Teala bizleri kendine hakiki kul, Habibine hakiki ümmet, büyüklerine hakiki yoldaş, evlat, kardeş eylesin inşallah. İnşallah ömrümüz boyunca son nefesimiz dahi İslam din yolunda gideriz. Kur'an'a hizmetkar oluruz. Şu dini celilin, İslam'ın hadimleri oluruz. Allahu Teala sizlerden, bizlerden razı olsun. Sizleri, bizleri muvaffak buyursun. İnşallah, inşallah Resulullah Efendimiz'e komşu oluruz. Allah'a emanet olun kardeşlerim.